Çok yaygın görülen bir hastalık. Etrafımızda kime sorsak sinüzit olduğunu söylüyor. Peki bu hastalık neden bu kadar yaygın görülüyor? Korunma yolları ve tedavi nasıl olabilir? Tüm bunları uzman konuğumuza soracağız. Doktor Süreyya Şeneldir. Günlük programına hoş geldiniz Süreyya Bey.
Bulduk efendim, iyi yayınlar.
Sinüzit nedir kelime olarak?
Sinüzit, kafamızda, başımızda içi hava ile dolu boşluklar var. Bu içi hava ile dolu boşlukların iltihapla dolu olması haline sinüzit diyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi sinüzit
Bu boşluklar yüzümüzün neresindedir?
farklı kesimlerinde, iki tane alnımızda, iki tane yanağımızda, burun içimizde ve derinlere doğru toplam 18-20 tane küçük odacık diyelim daha doğrusu. Bu odacıklar normalde hava ile dolu. Hava ile dolu.
Bunlar neye yarıyor bu boşluklar?
Bunların birçok görevi var. Birincisi bu soluduğumuz havanın odacıklara girip çıkarak ısınıyor, nemleniyor. Yani burnun fonksiyonlarına faydası oluyor. İkincisi sesimizin tınısına faydası oluyor ki mesela sinüzit olanların da ses değişikliği de hemen fark edilebilir. Üçüncüsü bir başka görüşte başımız vücudumuzun 8'de 1'i ağırlığında, en ağır yerimiz, başımızın hafiflemesinde biraz fayda gösterdiğine dair de görüşler de var.
Peki sinüzit neden bu kadar çok yaygın görülüyor? Girişte de söyledim. Kime sorsanız herkes bu dertten müzdarip. Neden bu kadar sık görülüyor?
Şimdi gerçekten sinüzit çok yaygın. Bununla ilgili ülkemizde benim bildiğim bir çalışma yok. Ama yurt dışında Amerika'da en çok ilaç sektöründe para harcanan rahatsızlığın sinüzit olduğu tespit edilmiş. Toplumun %15'inde kadar sinüzit her an için olduğu tespit edilmiş. Ülkemizde böyle bir şey yok. Hatta şöyle bir şey var. Sinüzit o kadar insan sağlığını veya yaşam kalitesini olumsuz etkileyebiliyor ki yine bir çalışmaya göre kalp yetmezliği olan hastalardan bile insanların iş gücünü, yaşam kalitesini olumsuz yönde etkilediği tespit edilmiş.
Yani mutlaka rapor aldırıyor. Yani ekonomik kayıp bundan oluyor değil mi?
Hem ondan oluyor hem de bir isteksizlik, keyifsizlik, performansta bir düşüşe neden oluyor sinüzit.
Depresyon belirtileri gibi belirtiler mi ortaya çıkıyor?
Bazen evet, birçok sinüzit hastasının maalesef psikiyatrist psikiyatrist dolaşıp yaşama karşı isteksizlik, keyifsizlik sebebiyle antidepresan ilaçlar aldığını görebiliyoruz. Halbuki kronik rahatsızlıkların hepsi yapabildiği gibi özellikle sinüzit yaşam kalitesinde düşme, isteksizlik, keyifsizlik, gün içi yorgunluk, işe konsantrasyon güçlüğü gibi sorunlara yol açabilmekte.
Başka nasıl belirtileri oluyor? Nasıl ortaya çıkıyor? Yani anlamamak imkansız tüm bu belirtilerle ama nasıl ortaya çıkıyor?
Evet. Evet.
Sanırım herkeste farklı olabilir bu belirtiler.
Evet, herkeste farklı olmakla birlikte sinüzitin belli başlı belirtileri, bulguları var. Birincisi burun tıkanıklığı, ikincisi geniz akıntısı.
Koku alma duyusunda değişme olabiliyor mu?
Evet, özellikle ilerlemiş kronik sinüzitlerde koku alma eksikliği gözükebiliyor. Baş ağrısı, gözükebiliyor. Baş ağrısını burada özellikle altını çiziyorum. Sinüzitteki baş ağrısı yoğun bir baş ağrısından ziyade başımızda bir ağırlık hissinde şeklinde bir ağrı. Yani çatlayacak, bizi kıvrandıracak bir ağrı değil. Bu tip ağrılarda başka sebepler düşünmek lazım. Bunun dışında sinüzit gece ağzı açık uyumaya neden olabilir. Buna bağlı olarak ağız kuruluğu, gece öksürüğüne yol açabilir. Akut sinüzitlerde ateş olur ama kronik sinüzitlerde ateş olmayabilir. Devamlı geriye doğru iltihabın akmasına bağlı olarak mide problemlerine yine sinüzitli hastalarda sıklıkla rastlayabiliriz.
Nasıl mide problemleridir? Bu reflü gibi mi?
Evet, reflü gibi, gastrit gibi mide problemleri olanlarda da geriye doğru bir sinüzit akıntısının yol açabileceği akılda tutulmalıdır.
Peki yüz ağrısı olur mu?
Yüzde bir ağırlık hissi şeklinde daha çok hastalar tarif ederler. Sanki yüzüme bir ağırlık oturdu, kalkmıyor şeklinde bir ağrı, ağırlık hissi şeklinde olur tabii ki.
Peki bir takım rahatsızlıklarda da sinüzit ortaya çıkabiliyor. Nedir bu? İşte burunda et olması, deviyasyon dediğimiz, işte alerji olması, burun kemiğinin eğriliği. Bunlar da sanıyorum sinüzite yol açıyor, değil mi?
Evet, çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Baştan ilk sorduğunuz gibi neden sık oluyor ve neden sinüzit oluyor? Sinüzit sık olmasının toplumda görülmesinin iki tür sebebi var. Bir, kendimizden kaynaklanan sebepler. İki, çevresel faktörler. Kendimizden kaynaklanan faktör sebeplerin en başında doğuştan burnumuzdaki kemik eğiklikleri, bazı yapısal anomaliler, alerjik bünyeye sahip olma gibi sebepler. Bu tip insanlarda sinüzit daha sık gözüküyor. Çevresel faktörler dediğimiz zaman ise biz içmesek bile sigaralı bir ortamda yaşama, yani sigara dumanı, kirli hava, çok kuru hava, çok soğuk hava, devamlı kapalı residence veya plazada çalışanlarda görülen kalitesiz hava gibi sebepler de sinüzit oluşumunu kolaylaştırıyor.
Peki jölenin de buna yol açtığına <laughs> ilişkin bir haber okumuştum.
Şimdi şöyle diyelim, jölenin direkt etkisi şeklinde değil de şöyle genel bir kural var, unutmamak lazım.
Doğru mudur?
Bir bölge çok soğuk bırakılırsa o soğuk bölgede enfeksiyon vücut direnci düşer. O bölgenin bölgesel direnci düşer. Bunun gibi sinüzitte başımızdaki olduğuna göre başımızın soğuk tutulmaması gerekiyor. İşte jölenin ıslaklığı veya duş alıp kurulamadan saçımızı dışarı çıkmak veya terli dışarı çıkmak çok klasik şeyler ama gerçekten Bunlar başımızı soğuk tutarak başımızdaki sinüslerde enfeksiyona zemin hazırlayabilirler.
Rüzgara maruz kalmak da yine aynı.
Evet. Evet, aynı şekilde klimanın, soğuk klimanın direkt yüzümüze vurması şeklinde de.
Peki en çok hangi yaş aralığında ve kimlerde görülüyor?
Özellikle bir yaş aralığı yok. Her yaşta görülebilir. Tabii çocuklarda da görülebilir.
Çocuklarda da görülüyor.
Çocuklardaki rinit şeklinde, burun iltihabı şeklindeyken yaş ilerledikçe tam kronik sinüzit haline döner. Ama daha çok genç orta yaşlarda sık görüyoruz.
Gelelim tedavisine. Bu nasıl tedavi ediliyor?
Bir kere evet.
Ameliyata ne zaman ihtiyaç duyuluyor? Ameliyatı da var bunun.
Tabii toplumda şöyle yanlış bir inanış var. Sinüzit olduk mu asla tedavi edilemez. Bu bizle ömür boyu gider gibi bir yanlış algı var. Hayır. Bir kere şunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Sinüzit tedavi edilebilir bir rahatsızlıktır. Sinüzitin tedavisinde başlıca ilaçlar oldukça faydalıdır. Önce bir ilaç tedavisi veririz hastalara. Eğer akut sinüzitse, yani yeni başlangıçtan bir sinüzitse o zaten geçecektir. Ama ilaca dirençli, geçmeyen sinüzitlerde ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Altta yatan sebebi bulunup o sebep giderildikten sonra yine düzelecektir. Altta yatan sebep sizin biraz önce söylediğiniz gibi bir kemik eğikliği olabilir, yapısal bir bozukluk olabilir, alerji olabilir. Eğer kemik eğikliği yapısal bir bozukluksa ameliyatla düzeltildikten sonra sinüzit rahatlayacaktır. Alerji ise alerjimiz tedavi edildikten sonra sinüzit rahatlayacaktır. Bazen de sinüzitlere direkt müdahale etmemiz gerekir. Yani sinüzit ameliyatı gündeme gelebilir.
Bununla ilgili de çok değişik teknikler gündeme geliyor zaman zaman. İşte tamamen girişimsel yöntemlerle tedavi edildiğine ilişkin.
Evet.
O yeni tekniklerle ilgili de bilgi verebilir miyiz?
Bu son özellikle 20 yıldır tıpta endoskopların yaygın kullanılmasıyla birlikte artık eski klasik sinüzit ameliyatları tarihte yerini aldı.
Eskiden nasıl yapılırdı?
Eskiden ağız içinden alından kırarak girilip temizlenirmiş, doğal olmayan yollarla sinüse ulaşılırmış. Ama artık endoskoplar sayesinde doğal olarak doğal yolları kullanarak ulaşıp hastalıklı bölgeleri temizleyebiliyoruz. Endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz ameliyatlarla son derece yüz güldürücü sonuçlar almaktayız. Hatta ve hatta teknolojinin tıpta yaygın kullanımıyla birlikte bazen balonlar kullanarak <clears throat> sinüsleri genişletip kanallarını açabilmekteyiz. Daha kolay ve daha çabuk hayata döndürebilen teknikler bunlar. Her geçen gün, her geçen yıl sevinerek şunu görüyorum ki teknoloji sinüzit tedavisinde her sene üstüne bir şeyler daha ekliyor.
Peki tedavisini konuştuk ama bunu nasıl teşhis ediyorsunuz siz ilk başta? Sinüzit olduğunu mesela herkes işte yüzüm ağrıyor, başım ağrıyor. İşte bu belirtiler değişik hastalıklarda da olabilir.
Evet.
Bunun teşhisini nasıl sağlıyorsunuz öncelikle?
Şimdi burun tıkanıklığı, burun akıntısı, başta ağırlık hissi, yorgunluk gibi kabaca bu bulguları olan hastalar kendilerinde sinüzitten şüphelenirse bir kulak burun boğaz doktoruna, yani bize geliyorlar.
Biz genellikle %99 endoskopik muayene ile tanıyı koyuyoruz. Yani ileri bir tetkik yöntemine pek gerek hissetmiyoruz. Ancak çok şüpheli durumlarda veya cerrahi ameliyat düşünüyor isek sinüs tomografisi çektiriyoruz. Ki burada yine altına özellikle çizmek istediğim bir nokta var. Eski klasik düz sinüs filmlerinin tanıda ve tedaviye yönlendirmede bize bir faydası yok. Yani olur olmaz özellikle polikliniklerde sık rastlıyorum maalesef. Hemen şüpheli bir sinüs filmi isteyelim diyorlar. Fuzuli radyasyon almaya gerek yok. Onların bize tanıda da bir değeri yok. Tedavide ne yapacağımızda da bir değeri yok. İlla bir görüntüleme yöntemi kullanmak gerekiyor ise bu sinüs tomografisi olmalı. Bunu da çok nadir durumlarda tanıda çok şüpheye düştüysek veya tedavide bir ameliyat düşünüyor isek yapıyoruz.
Diyelim ki hasta ilaç tedavisiyle ya da dediğiniz ameliyat teknikleriyle ameliyat edildi ve tedavi oldu. Evet. Bu tekrarlayabilir mi?
Evet, burada şunu yine söylemekte fayda var. Biz sinüzitinizi tedavi etmekle ilaç veya ameliyat fark etmez. Sizi süpermen yapmıyoruz, hiç hastalanmayacak biri yapmıyoruz. Herkes her zaman sinüzit olabilir. Yeter ki sinüzit olmasını gerektiren sebepleri de ortadan kaldıralım. Örneğin biz ameliyat yaptık, başarılı. Siz yine günde 2 paket sigara içmeye kaldığınız yerden devam ederseniz bir müddet sonra tekrar kronik sinüzit olabilirsiniz gibi. Yani bize düşen var, biraz da hastalara düşen var.
Biraz önce dediniz ki işte bir takım depresif durumlara da yol açabiliyor. Evet. İnsanlar gidiyorlar, antidepresan kullanıyorlar. Evet. Peki bu da ortadan kalkıyor mu sinüziti tedavi ettiğinizde?
Kesinlikle. Çünkü yaşama karşı olan isteksizlik ve keyifsizliğin adı depresyonsa, bu sinüzit kaynaklıysa sinüzit tedavi edildiğince o da kesinlikle düzelecektir.
Çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için, bu değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
İstanbul'da sinüziti ele aldık. Sinüzit gerçekten çok yaygın görülen bir hastalık. Umarız uzmanımızın söylediklerine dikkat kesilmişsinizdir. Özellikle de kış aylarında ıslak saçla dışarı çıkmamanızı öneriyoruz. Söz tekrar stüdyoda.
Teşekkürler diyelim arkadaşımıza. Çok önemli ama klasik bir uyarıydı. Islak saçla kesinlikle çıkmamak lazım. Sinüzit zaten hemen hemen herkesin şikayeti. Dikkatli olmak lazım diyelim ve hava